Herkese merhaba. Bu dersimizde 3ds Max'ten Lumion'a bahçe aydınlatması yerleştireceğiz. Evet, şaşırdığınızı tahmin ediyorum. Şu anda 3ds Max'teyiz. Lumion'da değiliz. Çünkü online kaynaklardan bir adet bahçe aydınlatma objesi bulduk ve bunu 3ds Max'te açtık. Fakat dosyanın içinde 4 farklı model bulunmakta. Dolayısıyla dosyayı doğrudan bir şekilde Lumion'a aktarmak mümkün değil. F4 tuşuna bastığımız zaman malzemenin poligon sayısını görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi orta kalitede bir model. Çok da düşük, çok da kalitesiz değil. Bunu kullanabiliriz. Bu uzun olanı ben kullanmak istemiyorum. Şu kısa olanı kullanmak istiyorum. O yüzden bunu kullanmak için öncelikle bunu sahnenin ortasına taşıyoruz. Bunu alıyoruz arkadaşlar. Buradan değerlerden 0 olarak değiştiriyoruz ya da kendiniz doğrudan 0 merkeze taşıyabilirsiniz. Ama tam olarak 0'da olsun istiyorsanız X, L, Y'yi 0 olarak değiştiriyorsunuz. Sonrasında arkadaşlar zaten Z değerimiz şu anda tam yere oturmakta. Ve artık bu Lumion'a export etmeye hazır. Export edilmeye hazır. Objemiz seçiliyken yukarıdan File'a basıyoruz. Ve burada Export'a basıyoruz. Daha sonrasında arkadaşlar kaydetmek istediğimiz yeri seçiyoruz. Ve aşağıdan FBX'i seçiyoruz. Autodesk FBX kullanabiliriz. Ve buradan bir isim giriyoruz. İsim olarak bahçe aydınlatması yazdım ve sonrasında kaydede basıyoruz. OK dedik. Evet arkadaşlar, şimdi Lumion'dayız. Lumion sahnemizi açtık ve dosyamızı import edeceğiz. Import etmek için sol taraftaki alınan modelleri tıklıyoruz ve sonrasında yerleştire tıklıyoruz. Buradan arkadaşlar yeni model ala tıklayacağız. Açılan pencereden kaydetmiş olduğumuz FBX dosyasını seçeceğiz. Buradaki seçenekleri aktif hale getirmeye gerek yok. Böylece tamam olarak tıklayabiliriz. Evet, bütün modellerimiz gelmiş arkadaşlar. Bunu düzeltmemiz lazım. Mesela şuraya koyuyorum şimdilik. Şöyle koydum. Bunu koyduktan sonra Max'e geri döneceğim. Şu an objem seçili. File'e gelip tekrardan Export'a basacağım. Bunun yerine Export Select'e de tıklayacağız. Burada bir hata yaptık. Ve üzerine kaydediyorum. OK dedik. Şimdi tekrardan Lumion'a geri döneceğiz. Ve zaten bunu yerleştirmiştik. Şimdi bunun seçimini gerçekleştireceğiz. Burayı seçtik. Ve sonrasında buradaki tekrardan yükle butonuna tıklıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi bahçe aydınlatmamız hazır. Bunun malzemelerini gireceğiz şimdi. Yakından müdahale etmek için Space tuşuna basarak WASD ile yanına yaklaşıyorum. Ve buradan malzemelere tıklıyorum. Bu kısmı arkadaşlar alüminyum yapmak istiyorum. Alüminyum yapmak için metallere geldik. Metallerden buradaki eskitilmiş alüminyumu tıkladık.
İsterseniz siyah da girebilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle içine yaklaşıyorum. Burada cam yazmakta. Cam, cam olarak kalabilir. Şöyle biraz daha içine girersek içerideki malzemeyi değiştirmek istiyorum. Fakat mouse üstüne götürdüğümde sadece tek bir model olduğunu görüyorum. Dolayısıyla bunun içerisinden arkadaşlar bir tane daha malzeme ayarı yapacağız. Max'e geri dönüyoruz. Buradan arkadaşlar zannediyorum ki bu bir grup. Evet, şuradan grup olduğunu anlayabiliyoruz. Grup sekmesinden ungroup diyoruz. Ve şuradaki parçanın tek bir model olduğunu görebiliyoruz. Bunu parçalayacağız arkadaşlar. Buradan Edit Polygon deyip dışarıdaki poligonu seçiyoruz ve sonrasında bunu parçalamak için Detach'a basıyoruz ve bunları işaretlemiyoruz. OK'ye basıyoruz. Şimdi iki farklı objemiz var. Bir içeride, bir dışarıda. İçeridekini seçelim. Yaklaşalım, bir kez daha tıklayalım. Evet, seçemiyorsanız hepsini şöyle seçersiniz. Şöyle genel bir seçim yapabilirsiniz. Şunu işaretlemeyi unutmayın. Şöyle tekrardan. Evet, şu an ikisini birden seçtik. Alt tuşuna basıp dışarıdakini iptal ettik. Şimdi M tuşuna basıyorum. Materyallere geldik. Şöyle içeriye alalım. Bunu arkadaşlar farklı bir malzeme aktaracağız. Burada rastgele bir isim yazdım. Ve renk olarak da fark etmez ama sarı bir malzeme gösterdim. Ve sonrasında Assign'a tıkladım. Evet, şu anda bunu export edebiliriz. Bunu seçtim ve File'dan Export ve Export Selected. Aynı yere kaydediyoruz. OK dedik. Şimdi Lumion'a geri döneceğiz. Evet, şimdi Lumion'dayız. Buradan değişiklikleri kaydet dedik. Ve sonrasında buradan içerik kütüphanesine tıklayıp objemizi seçtik. Objemiz zaten seçili. Buradan refresh'e bastık. Evet, gördüğünüz gibi içerideki malzememiz farklı bir malzeme olarak geldi. Şimdi bunu değiştireceğiz arkadaşlar. Buradan malzemelere geliyorum ve buradaki içerideki malzemeyi seçiyorum. Ve yukarıdan yeniye basıyorum. Yeniye bastıktan sonra buradan standart bir malzeme seçeceğiz. Tekrardan çift tıklayalım. Evet, aktardı. Şimdi ayarlara basıyoruz. Öncelikle bir renk atayalım. Açık bir sarı olsun. Şöyle açık bir sarı, biraz da kırmızı ekleyelim. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar ışıma şiddetini arttıralım. Yaklaşık 300 ünit yapalım.
Bakalım biraz daha arttırmaya deneyelim. Evet, şimdilik bu şekilde kalsın. Bunu render'da karar verelim. Değişiklikleri kaydet dedim. Ve atmosfere geldim. Atmosferden güneş yüksekliğini düşürdüm. Gördüğünüz üzere buradaki ışık çok şiddetli. O yüzden yaklaşıp ışığın şiddetini düşürüyorum. Evet, ışığımı seçtim. Şimdi ışıma şiddetinden makul bir seviyede ışık ayarlıyorum. Bu da tam kesin değil fakat son render'da son şiddetini ayarlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi atmosferden tekrardan güneş yüksekliğimi düzelttim. Ve artık içeri kütüphanesinden seç komutuyla objemin seçtikten sonra konumunu düzelttim. Mesela nereye koyabiliriz? Şöyle içeriye girerken bitkilerin arasına yerleştirebiliriz. Bir tane giriş kısmına yerleştirelim. Bir tane de iç kısma yerleştirelim. Çapraz koyabiliriz. Ve bu şekilde 3ds Max'ten obje alıp malzemelerini yerleştirip Max'ten kullanımına sağlayabiliriz. Lumion'dan kullanımını sağlayabiliriz.